Merhabalar dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle G T A San Andreas'te küçük ama etkili mod adlı seriyi başlatmaya karar verdik. İsterseniz videoya geçiş yapalım. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara gelsin yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, bu mod, bu serimizde bu videoda üç tane mod göstereceğim. Küçük ama etkili olacak. Ee, isterseniz artık birinciden başlayalım. Arkadaşlar birinci modumuz renkli butonlar. Şöyle hemen size çizeyim. Gördüğünüz gibi e, renkli butonlar modu. Şöyle hemen rengimizi değiştireyim. Kırmızı güzel. Oyna tekrar. Şöyle. Renkli butonlar, yani oyun içerisindeki butonların renkli yapıyor. Bu da küçük ama yani oyunun şeyini, içeriğini birazcık değiştiriyor. Eskisi beyazdı. Ee, yani fazla iyi olmuyordu ama renkli olunca oyun birazcık daha iyi, iyi oluyor. Ee, bir tane araba alayım. Aşağı ineyim. Ee, araba aldığımda göstereceğim. Ana yola inmeyeyim. Ana yol çok kalabalık oluyor. Çok ses falan geliyor. Şöyle bakalım. Sakine benziyor. Uçuyoruz. Şu yola inersem iyi olur. Aç paraşütü. Araba geldi galiba. Of, gıdımla kaçırdım. Şimdi bize bir tane araba lazım. Dur dur dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabanın butonu da geldi. Şu arabanın önünü keseyim. Gördüğünüz gibi arabanın butonu da değiştirdi. Yani e, oyun içerisindeki butonlar değişiyor. Şimdi hemen bir tane polis arabası almak istiyorum. Polis arabasını şey yapacağım. Veya ambulans da olur, şey de olur. Ee, hemen şuradan bir araba alayım. Ambul itfaiyeye doğru gideyim.
She, I'm just
E, motor var arkamızda. Motor daha hızlı olur
What's cracking, little homie?
diye şey yapıyorum. Hemen motorla bir tane itfaiye almaya gidelim. Buralarda polis hiç gözükmüyor.
Beat up over no bike.
İtfaiye arabamız gözüktü. Hemen itfaiye arabaya biniyorum. Şöyle e, butonu falan göstereceğim. Gördüğünüz gibi sola da artık butonlar geldi. Şöyle. Ee, yani işe başlama motoru butonu, e, ateş etme, Şey e, kontrol etme butonu falan geldi. Yani oyun içerisindeki butonların hepsi rengarenk oluyor. Bu da oyuna bence e, güzel oluyor. Polis şimdi geliyor zaten, bu polis arabası. E, yani oyun içerisindeki butonların rengi değişiyor. Bu da oyunun birazcık daha iyi yapıyor. Küçük ama etkili modlarımızdan birincisi buydu. Artık istiyorsanız bu birinci modumuzun kurulumuna geçelim. Arkadaşlar birinci modu kurmak için bize bir tane uygulama lazım. O da Zarchiver uygulamasını. Zarchiver uygulamasını açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada üç tane modumuz var. iki tane uygulamamız var. Ben şu anda sadece renkli buton modumu indireceğim. Ee, si, e, siz buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Yani ben mesela renkli butonu indirdim. Ee, siz kırmızı ekran birazdan göstereceğim zaten. Onu indirmek istiyorsanız onu indirin. İstediğinizi indiriyorsunuz. Ben sadece renkli butonu göstereceğim. E, renkli butonla diğerlerini indirme aynı. Siz e, diğerlerini indirmek istiyorsanız indirirsiniz. Açıklama kısmında renkli butonun e, renkli butonun linkini verdim. O linke tıklıyoruz. Linke tıkladıktan sonra beş saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra devam et butonuna basıyoruz. Şimdi sayfa gelecek. Gördüğünüz gibi geldi. beş saniye bekledikten sonra devam et butonuna basıyoruz. Devam et butonuna bastıktan sonra yeni açan sayfada beş altı saniye boyunca bekliyoruz. Bekledikten sonra yeni açan sayfayı kapatıp eski sayfaya geri dönüyoruz. Eski sayfada da beş saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra da, e, dosyayı indir diye bir tane buton geliyor. Ona basarak modu indirebilirsiniz. Modun boyutu altı megabayt. İndiriyoruz. E, siz indirmek isterseniz tabi. Ben gösteriyorum. İndiriyoruz. İndirdikten sonra Zarchiver uygulamasına geliyoruz. İndirdiğimiz mod download'a gelir. Download'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi modumuz burada. Renkli buton modu. Buna basıyoruz. Görüntüle diyoruz. Önümüze bir tane e, dosya çıkıyor. com nokta rockstar games nokta g t a s a. Buna basılı tutup e, kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android Data. Data'ya yapıştırıyoruz. Tüm dosyaları uygula. Yani ben önceden yaptığım için böyle geldi. Değiştir dedikten sonra bu yapıştırıldıktan sonra renkli buton modumuz hazır oluyor. Ee, artık oyuna girip e, butonlar zaten aktif olarak e, renkli olarak görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci modumuza geçtik. İkinci küçük ama etkili modumuz ise kırmızı ekran. Şimdi sizlere göstereceğim. Ben bir tane birisini öldüreyim. Buradan birazdan polis.
You want this, huh?
Stay cool.
Şöyle polis. Bir tane polise vursam fark eder herhalde. Evet.
Get out my face.
Bir yıldız. Şöyle iki yıldız yaparsam daha iyi anlayacaksınız zaten. Yani size birinin vurması lazım, öyle geliyor. Ama ilk önce yenilmezlik yapayım. Şimdi silahla uğraşamam yine hastaneden. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bana sıktıklarında daha sıkamıyorlar. Nasıl bir nişancısınız? Şöyle diplerine gireyim.
Got you now, asshole.
Gördüğünüz gibi bana sıktıklarında e, karakterimiz C J'in e, kenarlarında kırmızı e, şeyler geliyor.
I got a clear shot on him.
E, kırmızı kan falan geliyor. E, bu modumuz, bu modumuzda kırmızı ekran olarak şey yaptık.
Look at me, pal. You're dead.
Şöyle şunun kellesini bir koparayım. Çok artistlendi. Yani gördüğünüz gibi ikinci küçük ama etkili modumuzdan biri de bu.
Think I'm a punk, huh?
Polislerle ballaslar kardeş oldu galiba, beraber saldırıyorlar. Yani şöyle polislerden kurtulmak istiyorum. Ee, hileler. En üst. Gördüğünüz gibi ikinci modumuzda, küçük ama etkili modumuz da buydu. Artık istiyorsanız bu ikinci küçük ama etkili modumuzun kurulumuna da geçelim. Arkadaşlar bu modu kurmak için de iki tane uygulama lazım. Biri yine Zarchiver uygulaması, ikincisi bu sefer T X D Tool uygulaması. Bu iki uygulamayı açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Ben daha demin e, renkli buton indirimini gösterdim. Renkli butonla diğerleri indirimi aynı demiştim zaten. E, kırmızı ekranı istiyorsanız indiriyorsunuz. İndirdikten sonra Zarchiver uygulamasına geliyoruz. Cihaz hafızası sizde anında başlar. Buradan Android diyoruz. O B B diyoruz. com nokta rockstar games nokta g t a s. Buradan alttaki altı yüz megabayt olana geliyoruz. Görüntüle diyoruz. Buradan T X D B, buradan T X D'yi alıyoruz. Kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android Data com nokta rockstar games nokta g t a s Files. Burada T X D B diye bir klasör olmaz. Kendiniz oluşturup içine yapıştırıyorsunuz. Ben yapıştırdım, bir daha yapıştırmayacağım. Bunu yapıştırdıktan sonra modumuzun olduğu yere geliyoruz. Download. Şöyle şunu sileyim, kafanızı karıştırmasın. Gördüğünüz üzere modumuz burada. Ee, bu moda basıyoruz ve buraya çıkart diyoruz. Çıkarttıktan sonra dosyasına gidiyoruz. Burada S C R I P diye bir tane dosyamız var. Ona basıyoruz ve burada dara nokta C S var. Buna basılı tutup kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android Data com nokta rockstar games nokta g t a s. Cileo modun olduğu yere yapıştırıyoruz. Ben önceden yaptığım için böyle geldi. Tüm dosyaları uygula değiştir diyorum. Bunu yaptıktan sonra bu Zarchiver'den çıkıyoruz. G T A T X D Tool uygulamasına geliyoruz. Burada sol üst köşede üç tane çizgi var. Ona basıyoruz ve buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Şurada settings var.
Ona basıyoruz. Buradan en üstte G T A türümüzü seçme diye bir tane seçenek var. Ona basıp G T A San Andreas'ı seçiyoruz. Sonra kenara dokunup buradan çıkıyoruz. Bu, bu sayfaya geldikten sonra aşağıda dosya işareti var. O işarete basıyoruz ve buradan alttaki All File Picker'a basıp OK diyoruz. Burada sizde yine ana dizine başlıyor. Ben önceden yaptığım için buralarda başlıyor. Buradan Android diyoruz, Data diyoruz, com nokta rockstar games nokta G T A S A Files text ve T X T T X T nokta T X T var burada bir tane. Ona basıyoruz. Burada yükleniyor. Yüklendikten sonra aşağıdaki artı işaretine basıyoruz. Bastıktan sonra buradan From Images diye bir tane seçenek geliyor. Ona basıyoruz. Buradan üçüncü Image Press Wild Alpha diye bir tane seçeneğimiz var. Ona basıyoruz. Sizde yine ana dizinde başlar. Ben de buralarda başlıyor önceden yaptığım için. Buradan modumuzun olduğu yere geliyoruz. Download. Ee, buradan bu screen yani modumuzun olduğu dosya. Buradan import T X T nokta T X T var bir tane. Ona basıyoruz. Wild Alpha ve buradaki iki fotoğrafı seçiyoruz. Seçtikten sonra tik işaretine basıyoruz. Sağ üst köşedeki. Sonra sayfanın aynen böyle olduktan sonra OK işaretine basıyoruz. OK işaretine bastıktan sonra bu iki fotoğrafı oyun içerisine aktarıyor. Aktardıktan sonra zaten modumuz hazır oluyor. Fazla uzun sürmüyor. Biri bitti, iki de bitti. Bu ikisi yapıştırdıktan sonra ikinci modumuz da hazır. Yani oyuna girdiğinizde bu modumuzu da e, kurulu olarak şey yapabilirsiniz.
You like my asshole always holding up shit.
Evet arkadaşlar, e, üçüncü ve son küçük ama etkili modlarımızın sonuncusu olan e, güzel hava modumuz var. E, şu anda e, şöyle havada bulut var. Ve ben havayı saat on iki yapmak istiyorum.
I'm too high for this shit.
Şöyle. on ikide fazla iyi gözükmeyebilir. Saat on altı bence ideal bir şey. Hatta on yedi yapayım. Birazcık karanlık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ekranda gördüğünüz, e, solda gördüğünüz gibi e, eski hava var. Sağda da yeni e, hava var. Yani e, güzel hava e, modumuz da böyle. Şöyle size sniper'ım yok mu? Sniper var.
Get that heap of crap out the way, man.
Sniper'la iyi gözükmüyor. Kameramız varsa size kamerayla göstereyim. Gördüğünüz gibi e, güzel hava modumuz da böyle. E, soldaki e, eskisi olan, sağdaki olan da e, yenisi olan mod. Bence işlerinden en etkili olanı bu. E, sonuncu mod.
İstiyorsanız e, bu modun da e, kurulumuna geçelim. Arkadaşlar bu fotoğrafların ikisi de saat on yedide çekilmiş olan fotoğraflar. E, yani ona göre karşılaştırmayı yaptık biz. Artık bu güzel hava modunda kurulumuna geçelim. Bu modu, mod içinde sadece bir uygulama lazım. O uygulamada Zarchiver uygulamasını e, Zarchiver uygulamasını indirdikten sonra giriyoruz. Modumuzun olduğu yer. Download'a geliyoruz. Gördüğünüz gibi güzel hava modumuz burada. Buna basıyoruz. Görüntüle diyoruz. Burada Heaven Time Chi var bir tane. Ona basıp com nokta rockstar games nokta G T A S var. Buna basılı tutup kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android data. E, dataya kopyalıyoruz. Şöyle burada yapıştırma işareti var. Sizde başka yerlerde de olabilir. Ben de o yerde. Yapıştırma işaretine bastıktan sonra ben önceden yaptığım için böyle geldi. Tüm dosya uygula değiştir diyorum. Bu yapıştırıldıktan sonra güzel hava modumuz da etkin oluyor. Bu modda artık oyuna girip kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Birazdan videonun sağ ve soluna iki tane video gelecek. O videoları da izlerseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.